Merhaba dostlar. Bugün size muhteşem bir soba incelemesiyle karşınızdayım. Bildiğiniz üzere sobalar sadece ısıtmakla kalmaz, aynı zamanda evinizin dekorasyonuna da katkı sağlarlar. Ve bu soba sıradan sobaların ötesine geçiyor. Roket pelet sobasının temel özelliği modern tasarımı ve etkileyici performansıyla dikkat çekiyor. Bu soba sadece odanızı ısıtmakla kalmıyor, aynı zamanda bir odanın atmosferini de anında değiştiriyor. Üstelik yakıt olarak pelet kullanmasıyla çevre dostu bir seçenek sunuyor. Camlı roket pelet sobası, geleneksel sobalara göre çok daha yüksek bir verimlilik sunar. Pelet yakıtı, temiz ve düzenli bir yanma sağlar, böylece enerji tasarrufu yapmanızı sağlar ve faturalarınızı azaltır. Sonuç olarak camlı roket pelet sobası, hem görünümü hem de performansıyla sizi etkileyecek bir seçenektir. Yüksek verimliliği, kullanım kolaylığı ve çevre dostu yapısıyla öne çıkar. Eğer evinizde sıcak ve samimi bir atmosfer yaratmak istiyorsanız, bu soba kesinlikle göz önünde bulundurmanız gereken bir seçenektir. Unutmayın, sadece evinizi değil, aynı zamanda gezegenimizi de korumak için daha çevre dostu seçeneklere yönelmek önemlidir. Umarım camlı roket pelet sobası hakkında size faydalı bilgiler sunmuşumdur. Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.